Gerçek ancak onu kendiniz keşfettiğiniz zaman katlanılabilirdir. Fritz Perls 1970'te ölmüş, bunu söylemiş. Kendi gerçekliğini keşfetmen lazım. Gestalt terapinin içindeymiş bu. İnsanlar dünyaya bakış açılarının nesnel gerçek olduğuna inanırlar. Ancak insan yaşamı onu gördüğümüz kişisel merceklerle renklenir. Yaşamımızı biçimlendiren algılarımız olduğu için iç gerçekliklerimizi ve sonucunda dış gerçekleri değiştirmemiz mümkündür. Değiştirmek mümkündür. Toplumun ve ailenin sunulmuş değerlerini atıp kendi gerçek değerlerimizi keşfetmeliyiz. Ya da yaşamımızı biçimlendiren algılarımız olduğu için bunu yaptığımızda kendi dünyamızı veya gerçeğimizi inşa etmekte olduğumuzun farkına varırız. Gerçek yalnızca kendimiz keşfettiğimizde katlanılabilirdir demiş. Tabi kulağa hoş geliyor. Değil mi? Bireyi, kendiliği vesaireyi öne çıkarıyor ama yani 20. yüzyılın bu konjonktürünün de bir sonucu olabilir bu.